Merhaba arkadaşlar, ben BloggerGamesTR'den Tunay. Ee, e, yeni Piranha e, direksiyon aldım. Ee, ilk baş açtım bunu tabi. Açmadan hayatta şey yapmam. Ee, kaç paraydı? Ee, elli altı liraydı galiba. Evet, elli altı liraya Piranha direksiyonumuz, direksiyon seti. Ee, şöyle işlerinde şöyle neler var bir sayalım. El frenimiz var, vites kolumuz var, e, direksiyonumuz var, e, fren ve gaz pedallarımız var. E, bunlar var. Ben bir kere açtım tabi, dayanamadım. E, elinize fazla şey ulaşmadı, zor. E, bir de şu kutu içeriğine bakalım. E, Piranha. Piranha'nın malı zaten her zaman kalitelidir. E, Piranha, e, Piranha PlayStation üç P C uyumlu titreşimli oyun direksiyonu. P-, PlayStation üç P C uyumlu modern ve şık tasarım. E, yüz seksen derece dönüşü, maksimum titreşim etkisi için iki dahil motor. E, masa üstünde kullan-, kullanırken er-, ergonomik, ergonomik tasarım. E, uzun süre rahatsız olmadan oyun oynama olanak sağlayan yumuşak dokulu ve dış yüzeyli otuz kırk beş altmış derecelik direksiyon yükseklik ayarı, dijital analog ve farklı oyun modları, yirmi beş santim direksiyon çapı, el freni ve vites kolu dediğimiz gibi paket içerikleri, cihaz C D ve kullanım kılavuzu. Ben tabii kullanım kılavuzları falan onları şey yaptım. E, attım çöpe ama C D çöpe diyorum, pardon. Elimde de e, onları şey fark etmeyeceğiz. E, ilk önce elimize gereken bir şey de bıçak. Küçük bıçak olması bizim için daha iyi olur. E, açalım. E, ben böyle yerdeyken açıyorum ama. E, açalım şuradan başlayalım ilk baş. Evet, açalım şöyle. Yani güzel bir markadan bize emanet olan Piranha. E, bence çok kaliteli bir mal gibi görünüyor. E, şu kesilmiyor galiba. E, biz yine de kesmeyi bir deneyeceğiz tabii ki. Çok kötü kestik. Kötü başlangıç bence. Ee, iyi bir iş için. Artık oyunlarımızı da bunlarla oynarız diyorum. Güzel set. Evet, açtık. Ee, içini açalım bakalım. Evet, içi şöyle bir güzel, gayet iyi direksiyonumuz. Ee, bakalım şu kap şeyi de açalım. Açayım ben. Yani tabii içindeki poşetleri falan hepsini attım. Nereye giderse gitti, çöpe gitti hepsi. Ee, açalım. Ben hepsini yerleştirdim. Öyle denemeyi umuyoruz. Evet. Şu kutuyu şöyle koyalım biz. Evet, koyalım böyle.
İlk baş içinden şey çıkacak galiba. Direksiyon mu çıkacak? Nasıl çıkaracağız bunu? Evet. E, e, gaz ve e, fren pedalları çıktı ilk baş. E, e, vites koluyla göstereyim ben size şöyle. Vites koluyla el freni çıktı. Ee, şöyle yapalım şunları da. Vites koluyla el frenimiz çıktı. Ha, bir de direksiyonumuz çıktı. yüz seksen derece hassas ve otomatik bir direksiyona sahip Piranha'nın bu malı ee, bize iyi bir neden kazandıracak diyorum. Şöyle şunu da böyle bir aradan kaldıralım biz. Neden? İşimizi zorlamasın. Evet. Şimdi inceleyelim. Ee, görüyorsunuz yüz seksen derece bir dönüş hassasiyetine sahip olan direksiyonumuz, yani e, yarış oyunları gibi aletleri oynamayı bize çok iyi ve e, bir de şu özelliği var. Şu tuşu görür, yani kolu görüyorsunuz umarım. E, bu e, yukarı kaldırıyoruz ve altmış, kırk beş, altmış değil şu an, kırk beş, otuz derece boyutlara getirebiliyoruz. E, bu özelliği sahip Piranha. Sonra da e, çıkması diye kilidi koyabiliyoruz. Ve böyle bir kullanma stili var. Ee, bir de benim şu dikkatimi çekti. Ee, şuralarda L iki, R iki sanki e, PlayStation, PlayStation'larda kollarındaki aynı şeyi almış Sony. Evet, bunları almış. Görüyorsunuz. İyi bir tasarım Piranha'dan bu. Ee, şurada da göremiyorsunuz umarım ama e, iki tane hani şu vites, e, frenle gaz kollarını bağlamaya yarayan, yani bu bir, bir, bir araya getiren şu, göstereceğim ben size şimdi. Bakın şu kolu görüyorsunuzdur umarım. Şu, şu, şunu bağlıyorsunuz buraya. Bunu bir bağladık. Sonra ikincisini de burada da aynı şekil var. Bağlıyoruz. Sonra içinden çıkan U S B kablomuzu da bilgisayarımıza otomatik olarak bağlıyoruz arkadaşlar. Bu özellik var. Ee, bir U S B ile bütün yani iki cihazı da, üç cihazı da şey yapabiliyoruz. Ee, arkayı açalım. Arkaya bakıyorsunuz. Ee, bunu çıkaralım. Bu arada ne çıktı böyle? Bir şey çıkmamış. Neyse. Çıkarız. Çıkaralım şöyle. Evet. Evet. Güzel. Bir tasarım harikası Piranha'dan elimize ulaştı. Evet. Evet, görüyorsunuz. İyi bir direksiyon. Ee, elli altı lira. Görüyorsunuz. Rahat bir şekilde yapışabiliyor. Ee, vites kolumuz var. Vites kolumuzda ee, el freni kolu. Şuna bakın, görüyorsunuz rahat bir şekilde yapışabiliyor. Yani, yani hiç zarar olmadan iki dakikada oynayabilirsiniz. Bu özelliği sunmuş Piranha bize ki iyi ki sunmuş. He.
Frenle gaz e, pedallarımız var. E, bunları görüyorsunuzdur. E, alta bağlayacağız bunları. E, sonra da bakalım bakalım. E, nasıl bilgisayar yok gerçi ama incelemesi güzel olur bence. Şunu biz arkaya bağlayalım. Evet, bağ görüyoruz. Gördünüz. Alta koyduk onu biz. Ee, şöyle bir girişte ona yön vereceğiz. Görüyorsunuz. Gösterelim. Ee, bu girişi şuraya bağlayacağız. Bakın. Girişlerin hepsini vermiş sizlere. Ee, pedalları nereye bağlayacağınız hepsini vermiş, göstermiş Piranha. Ee, peki çok çok güzel bir şey yapmış Piranha. Ee, bu çok hoşumuza giden bir tür. Ve tık sesi gördü, görüyorsunuz. Tık sesi geldi. Yani takılmış demektir bu. Ee, yani bu da el freni kolu biliyorsunuz. El freni vites kolu. Onu da bağlıyoruz. Tık sesi geldi, görüyorsunuz. Ee, bunu da bilgisayarımıza bağlayacağız. Yani ne yapacağız? Bilgisayarımıza bağlayacağız. Ee, bağlamadan önce görüyorsunuz. Altta frenlerimiz var. Bu hiç, yani bu bize zarar vermeden iki dakikada oynayabileceğimiz bir şey. Ee, şunu da söyleyeyim. Bir kere bu tahtada olur. Yani, yani şeylere girmiyor. Ee, tahtada olmuyor yani. Tek bunlarda oluyor yani. Yani rahat oynamanız için tek şu, e, dediğim gibi bizim masamız var burada. Masamız de, e, demirden şeyden olmuş, taştan. Taşlarda yani uzun sürede rahatsız olmadan bir şekilde oynamamıza yardımcı oluyor bu direksiyonumuz. Yani tahtaya koyarsanız e, çıkma şansı var tabii ki de, çıkar. Yani böyle de oynayabilirsiniz yani. E, bakın çok zor bir şekilde çıkıyor, görüyorsunuz. Çıkılması imkansız ama ben çıkarırım bunu. Çıktı, görüyorsunuz. Bakın. Ee, çıkaralım biz onun U S B kablosunu. Ee, ben size buradan bir tanıtma yapacağım. Bakın. Arkadaşlar vitesimiz ee, Logitech G yirmi yedi gibi değil. O, onun gibi olmasa da e, böyle atıp yani böyle yukarı çekiyorsunuz. Aşağı atıyorsunuz. Öyle yani. Öyle vites türümüzden. Ee, ve Piranha da sağ olsun bize çok iyi bir şey sağladı. Uyum sağladı ve çok yardım etti bize Piranha. Ee, bu da el freni. El freni böyle basıyorsunuz, el freni yapıyor yani. Bu kadar basit. Yani bu kol çıkmıyor. Mümkünatı yok. Çıkmaz o kol. Bu da yapıştı buraya yine. Çıkarırım ben bunu bence. Çık çıkmıyor. Çıktı. Evet. Şimdi çıktı işte. Evet. Bakın yapıştıralım biz bunu böyle. Yine e, takalım. Ee, şimdi de gaz ve fren pedallarımızı inceleme sırası. Evet, alıyoruz onları. Ee, e, ben size gaz hangisi, fren hangisi onları göstereceğim. Şunları bir aradan biz yok edelim böyle. Gitsinler aradan. Bize iyice şey yapıyorlar.
Bu çok pis yapışıyor. Evet, çıkardık hepsini aradan, şöyle alalım. Evet, evet. Fren e, göremiyorsunuz ama fren bu arkadaşlar. Yani e, kısa olan, uzun olan da gazımız. E, arka arkada ne var? Arkada e, şeylerimiz var. Onun yapışması için gereken hassasiyetli davranan plastik plakalar. Onlar yapışmasını engelliyor. Yapışmasını mı? Çıkmasını engelliyor. Şuradan çıktı sanırım. Hayır, oradan çıkmamış. Evet. Bu. Piranha Steering Wheel Model Lotus. Lotus modeli biliyorsunuz. Ee, bayağı bir inceleme oldu bu. Ama iyi ya. Yani Piranha'nın bize yardımı çok yardım dokundu. Ee, elli altı liraya bize sağ olsun böyle bir güzel direksiyon setini verdi. Artık e, Need for Speed Shift olsun, Need for Speed Most Wanted olsun, Need for Speed Run olsun, Need for Speed Undercover olsun, Need for Speed Carbon olsun, Need for Speed Most Wanted olsun. Yani her oyun, yarış oyunlarının hepsini bununla oynayabiliriz arkadaşlar. Videolarını çeke çeke oynarız artık. E, Lotus modeli biliyorsunuz. Çok iyi bir direksiyon. Euro Truck. E, on sekiz Wheels and the Simulator, onları on sekiz Wheels and the Simulator, Extreme Trucker gibi oyunları oynayabilme şansımız var. Çok iyi oynuyoruz. Yalnız Action'la arcade oyunları oynamayız, oynayıp oynama şansımız yok. P S P ile R P G, yani e, R P G oyunlarımızı oynama şansımız yok. Bulunmuyor bu. E, bunu da hatırlattıktan sonra şunu ben çıkarayım şöyle. Gerçi çıkmıyor bu. Ama çık çok zor çıkıyor. Arkadaşlarımız gelirken ne yapmış bunu? Bir şey yapmış ama bilmiyorum. Yani güzel direksiyona benziyor. Yani ben çok hoşuma giden bir direksiyon seti bu. Ee, çok güzel, çok güzel. Hoşuma gitti. Şöyle biz bağlayalım. Arkadaşlarımız nasıl bağladıysa biz de bağlayalım. Evet. Yani her şeyi size e, net bilgi olarak vermeye çalıştım. Yani bir de şunları göstereyim. Direksiyonda inceleyeceğimiz birazcık ufak şeyler vardı. Direksiyon bir kere çok zor çıkıyor. Onu çıkarabilecek miyiz bilmiyoruz. Bardağı da aman kırmayalım. Biz böyle alalım biz bu direksiyonu. Bakın. Şöyle. Çok zor çıkıyor bu bir kere. Bu ne yaptık biz bunu bilmiyorum. Evet. Yani dereceler var. altmış derece, kırk beş derece, otuz derece. Yani bazı arkadaşlarımız böyle almış böyle oynarsa olmaz arkadaşlar. Batarsınız vallahi. Özür diliyorum, çok dibe girdim değil mi? Bakın şöyle mesela altmış dereceyi kapatıp kilitleriz. İsterseniz çıkmaz. kırk beş dereceye gelir, kilitleriz. Bazı arkadaşlarımız böyle oynamak ister. Ne bileyim. Boy uzun alanlar. Bu bir kere çok zor çıkıyor. Hadi bakalım.
Evet neyse. Bunu çıkarayım ben. Videoyu da keseriz sonra zaten. Bir kere çok zor çıktı bu. Evet çıkardık. Yani bu kadar yani ya. Yani daha ne diyelim? Ee, piranamız burada. Direksiyonumuz burada. Orada bir tane telefon var. Yani ya iyi. Güzel yani, hoşumuza gitti. Ee, bir dahaki video ne zaman gelir? Bilmiyorum, gelebilir. Bu ne, bu nereden çıkmış bu? Hassasiyet içinmiş, özür diliyorum. Ee, videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Ee, herkese iyi günler arkadaşlar. BloggerGamesTR'de kalın. İyi günler.